Vitesi değiştiriyor filan. Neyse gidiyoruz. O artık dert değil tabii. Alıştık kıçımız. Giderken arkadan biri dedi ki sen Erman Toroğlu'nu tanır mısın dedi. Hayda lan adamdan cevap. Tanımaz mıyım dedi. Şimdi gidiyorum şöyleyim. Lan herife dönüp çaksam lan adam beni sevmeyebilir abi yani. Şimdi futbolcu olsam vururdum ona. Ama hakem oldum. Hakem olduğun zaman kendini böyle şey yapıyorsun, terbiye ediyorsun. Ve çözmen lazım olayı. Sonra adama niye vurayım lan, adam beni sevmeyebilir. Arkadaki affedersin arkadaşımızın hıyarlığı zorbası bir yerde. Gidiyoruz abi. Şimdi lan gidiyoruz ama sessizlik oldu abi. Baba vites değiştiriyor, ben gene kalkacağım böyle atınca iyice döndüm artık böyle, anlıyor musun? Hani görmesin ben diye. Mümkün olduğu kadar gidelim diyorum. Çünkü insek araba bulamayacağız bir de. Onu da düşünüyorum ha, maça gidiyoruz. Geç de kaldık. Milli maç. Abi gittik gittik git. Ha ben karar verdim. İnerken parayı vereceğim. Baba diyeceğim ya annem öleli on sene öldü. Çok ayıp ettin diyeceğim hani ezeceğim güya herif, anlıyor musun? Bir üç dört dakika gittik abi. Sessizlik, ölüm sessizliği falan derken adamdan cevap. Ya arkadaşlar dedi ya. Ben demin <laughs> diye Erman Toroğlu dedim ya dedi. Yanlış söyledin dedi ya. <laughs> Ahmet Çakar dedi.